Merhaba sevgili izleyenlerim ve takipçilerim. Harika, ağızda dağılan bir kurabiye tarifi ile karşınızdayım. Mavi haşhaşla kapladığımız bu lokmalık kurabiyeleri mutlaka denemelisiniz. Öncelikle karıştırma kabına 4 yemek kaşığı şekeri, 2 yumurtanın sarısını alalım. Blender yardımıyla güzelce şekerler eriyene kadar çırpalım. Gördüğünüz üzere yumurtalarımız iyice beyazlayana kadar ve şekerimiz eriyene kadar çırptım. Artık tereyağını ekleyebiliriz. 130 gram tereyağımız oda sıcaklığında yumuşamış olmalıdır. Krema kıvamında bir karışım elde edeceğiz. İyice birbirine yediriyorum. Krema kıvamına gelen karışımıma un ekleyebilirim artık. Önce unun yarısını ekliyorum. Üzerine bir paket vanilya, yarım paket kabartma tozunu ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Toplam 3 su bardağı un kullandım. Ama un miktarı marka ve unun kalitesine göre değiştiği için siz bu aşamada kontrol ekleyiniz. Kalan unu ekledikten sonra hamuru elimizle toparlayalım. Bu işlem birkaç dakika sürüyor. Gördüğünüz üzere hamurumuz hazır. Hamurumuzdan küçük küçük parçalar alıp elimizin içinde yuvarlayıp bir tabağa koyuyoruz. Aldığım parçalar bir cevizden küçük, fındıktan büyük. Bunlar lokmalık olacağı için çok da büyük almıyorum. Siz dilediğiniz boyda yapabilirsiniz ama ben böyle küçük olmasını tercih ettim.
Hazırlamış olduğumuz kurabiyeleri şimdi yumurta akına batırıp sonra da mavi haşhaşa buluyoruz. Sarılarını hamurumuzun içinde kullanmıştık. Beyazları da bu şekilde kullanıyoruz. Gördüğünüz üzere iyice üzeri kaplanacak. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Kurabiyelerimizi tepsiye dizdik. Bir çay bardağının altıyla kurabiyelerin üzerine bastırıyoruz. İzlediğiniz gibi 180 derece önceden ısıtılmış fırında 20 dakika pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Kıyır kıyır ağızda dağılan harika kurabiyeler oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun.